Bahçeli öyle bir şey söyledi ki hem M H P'liler şaşırdı hem Demliler şaşırdı. Düşünebiliyor musunuz? Bu da bir yetenek yani.
Doğru.
E, Demliler de dedi ki biz bu kadarını beklemiyorduk dediler. E, yani e, valla ya gündem değiştirmek için ama e, ne zaman anayasa değişikliği, yeni ana, anayasa söz konusu olsa, şimdi farklı şeyler var, unsurlar var. Ee, ana, anayasa için yapıyorlarsa H D P DEM'in desteğini almak için mecliste veya şeye giderse, e, referanduma giderse Güneydoğu'nun desteğini almak için yapıyor olabilirler. Çünkü geçmişte de bunu yaptılar. Hatırlarsanız iki bin on dörtte halk e, ilk defa Cumhurbaşkanını seçecekti. iki bin on iki iki bin on üçte çözüm süreci diye bir saçmalık başlattılar. Ondan sonra iki bin on dokuz yerel seçimleri baktılar ki pabuç pahalı. E, kırmızı bültenle aranan adamı devletin kanalına çıkardılar. Daha sonra seçimlerden önce daha e, şeyde e, şirinlik olsun diye yine Kürtlere şirinlik yapmak için e, T C ibarelerini kaldırdılar tabel-, tabelalardan.
Evet.
Andımızı kaldırdılar. Bunlar hep e, Kürt seçmeni veya Kürt siyasi e, şeye, e, çevrelere e, şirinlik yapmak için, onların seçimde veya referandumlarda desteğini almak için yaptılar. Şimdi yine bir anayasa, yeni anayasa söz konusu. Ee, burada Erdoğan ölene kadar, ya çıksın söylesin Allah aşkına, ben ölene kadar beni başkan yapın, Türkiye'yi böyle uğraştırmasın. Ee, verin dört yüzü huzur içinde çözülsün bu der gibi.
Evet.
Ona ne diyecekse desin bilelim. Çünkü amacı o. Erdoğan gitmeyecek. Ben buna inanıyorum. Siz de ben de görmeyeceğiz Erdoğan'ın seçim kaybederek gittiğini falan. Ee, onun için bu, bu unsur olabilir. Öte yandan ben hala inanıyorum ki bizim e, kaç sene, yaklaşık kırk sene önce e, ilk golü Özal'la yedik bu Kürt e, konusunda. E, işte bir, bir koyup üç alacağız. Hatta ondan önce biz nasıl tuzağa düştük? E, Saddam'a karşı e, çekiç güç oluşturuldu Küveyt'i işgal ettikten sonra. E, Amerikalılar gazı verdi Küveyt'e girsin diye. Ondan sonra da tepesine bindiler. Bunu yaptıktan sonra işte e, çekiç güç, otuz altıncı paralelin üstünde Saddam uçak uçuramaz. Biz burada işbirliği yaptık. Özal'ı tavladılar, Kerkük, Musul falan diye. Ee, Özal'ın bir koyacağız, üç alacağız dediği dönemde kırk, yaklaşık otuz beş kırk sene önce biz bu tuzağa düşmeye başladık. Ondan sonra Davutoğlu aynı tuzağa düştü. Maalesef bu muhafazakar sağ, milliyetçi sağ e, öğrendi Batı'da bunları nasıl tavlayacaklarını. Yeniden Osmanlı gazı veriyor. Kerkük Musul gazı veriyor falan filan. Bizimkiler de bu tuzağa düşüyorlar. Ben her zaman söylerim. Sana Batılı inanılmayacak kadar güzel şeyler söylüyorsa inanma. <laughs> İnanma. Orada bir şey vardır. Ee, ama bizimkiler maalesef böyle bakmıyorlar. Şeydeki e, Suriye'de Kürt problemi yoktu ki öyle P Y D, Y P G falan ne yaptı? Ee, bizimkiler başta Davutoğlu ve Erdoğan olmak üzere komşumuzda çıkan yangına benzin döktüler. Ondan sonra olanları biliyorsunuz. Şimdi P Y D, Y P G ile uğraşıyoruz. Öte yandan e, mesela ben şunu hep merak etmişimdir. Batılı, bunu da defalarca dile getirdim aklım erdiğince. Ya batılı gibi niye düşünmüyoruz? Mesela e, Amerikalı, Avrupalı der ki, Bush söylemiştir bunu.
Hı.
Teröre destek vereni ben terörist kadar sorumlu tutarım, tepesine binerim. Onun için tamam mı? Bunu yaptı.
Çok.
Peki ben hep soruyorum, Kandil nerede kardeşim? Kuzey Irak'ta. Peki Kandil nasıl kırk senedir ayakta durabiliyor? O kadar bombalıyoruz. Ovaya dönmesi lazımdı. Bu kadar operasyon operasyon yapıyoruz. Ama e, terörü sadece bir şey zannediyoruz. Silah ve terörist, eleman, militan. Halbuki terör dediğiniz zaman bunun finansmanı var, silahların lojistiği var, telsizi var, telsizi şarj edecek jeneratör var, e, hastane var, ilaç var, yol var, o var, bu var. E bütün bunlar Kuzey Irak'ta. Ben Türkiye yönetiminde söz sahibi olsam yirmi otuz sene önce ya Erbil'i sorumlu tutarım ya Bağdat'ı sorumlu tutarım. Terör senin ülkenden geliyor. Yani Almanya'nın yanı başındaki bir ülkeden bu kadar terör gelse Almanya oranın canını okur. Sonra ben merak ediyorum, nasıl oluyor da hap kadar İsrail nasıl bir istihbarat ağı kurmuş, nasıl bir elektronik yeteneklere sahip ki hem Hizbullah'ın hem Hamas'ın kilit elemanlarını nokta atışıyla imha edebiliyor. Ama bizimkiler yok Cemil Bayık, yok Karayılan, yok bilmem ne. Bunları bir türlü tespit edip tepelerine inemiyorlar. Bu örgütü yok edecek şekilde.
Yani bütün bunlar benim için soru işareti. Ama son çıkış e, yani anayasa için olabilir ya da şu da şunu da biliyorum. Bilmediğim şeyler var ama bildiğim şeyler de var. Ee, İsrail bu bölgede Arap olmayan, kendisine daha düşman olmayan bir ülkenin, Kürdistan'ın kurulmasını istiyor. Bunu iki bin on altıda bakın İsrailli fanatik veya marjinal bir siyasetçi, parti başkanı söylemiyor. İsrail hükümetinde, kabinesindeki Adalet Bakanı mı, Dış İçişleri Bakanı o söylüyor ya, Kürdistan'ın kurulması artık zamanı geldi diyor. Yani bu, bu, bu da var planların içinde. İsrail'in güvenliği için bölgede bir Kürdistan kurulması. Biz bunlarda hep tuzağa düştük. Hep tuzağa düştük. Ama bilerek düştük, ama bilmeden düştük. E, gaza geldik, düştük. Şimdi bunun bedelini ödüyoruz. Keşke, keşke Lale Hanım otuz sene önce biz bu e, talepler geldiği zaman, hak ve özgürlük talepleri, biz keşke daha esnek davransaydık. Bugün bu sorunları yaşamazdık.
Evet.
Yani ben hep yirmi senedir, otuz senedir şunu söylerim. Diyarbakır'a hoş geldiniz tabelası Türkçe, Kürtçe olsa Türkiye'yi küçültmez, büyütür. Oradaki pusula Türkçe, Kürtçe basılsa Türkiye'yi küçültmez, büyütür. O insanlara ne kadar özgürlüklerini ve bireysel, herkese verdiğimiz kadar anayasal hak ve özgürlüklerini verip tarafsız, güvenilir bir adalet sistemiyle bu özgürlükleri koruyabilseydik ayrımcılık yapmadan, o bölge insanı bırakın ayrılmayı, git desen gitmez.
Evet.
Bu insan vatanını sever. Yok şarkı okudun, yok düğünde Kürtçe şarkı söyledin, yok onu yaptın, bunu yaptın, adamların canını okuduğumuz da doğru.
Ya.
Bunu otuz sene önce bu duruma uyanıp daha ılımlı bir politika izleseydik bu, bu problemleri yaşamazdık. P K K da şey yapmazdı. O kadar e, güçlenemezdi. Halk içinde destek bulamazdı Güneydoğu'da. Yani adam ya ben özgürüm arkadaş, istediğim gibi yaşıyorum, senin derdin ne dediği zaman terör örgütünün orada büyümesine imkan var mı? Ama son olarak şunu söyleyeyim, çok e, dağıtmadan konuyu. Ben hala bir siyasetçiden, buna Özgür Özel de dahil, M H P'de, her partiden Kürt sorunu dedikleri zaman ben hala bilmiyorum Kürt sorunu nedir? Şunu istiyorum ben, çünkü bazen kanallarda Demlilerle programa çıkıyorum.
Evet.
Artık sorunu nedir? Garo Paylan başka bir şey söylüyor. Sezai Temelli başka bir şey söylüyor. Meral Bektaş fazla bir şey, farklı bir şey söylüyor.
Evet.
Bana artık dem mi ne her neyse ya on maddelik bana koyun kardeşim. Kürt sorunu çözmemiz için Türkiye'den ne istiyorsunuz? Sorun nedir? Şimdi e, bunu yazsınlar. Ondan sonra M H P'si, A K P'si, C H P'si, İYİ Partisi herkes duruşunu belirlesin. Ana dilde eğitim mi? Ana dil eğitimi mi? Eyalet sistemi mi? Yerel parlamento mu? Anayasadaki Türklük tanımı mı? Açık açık ben, ben böyle bir liste görmedim. Siz de gazetecisiniz.
Doğru.
Ben bilmiyorum abi.
Evet.
Yani bu sorunu kökünden çözmemiz için Kürtler bizden ne istiyor? Ankara'dan ne istiyorsunuz kardeşim? Bunu bir manifesto halinde yayınlayın. Ondan sonra oturup konuşalım. Bugün Özgür Özel'e sorsanız Kürt sorunundan ne anlıyorsun diye o farklı bir şey saçmalıyor. Öbür partinin başkanı farklı bir şey e, saçmalıyor. Yani Kürt sorunu tanımını yapmadan problemi çözmeye kalkıyor bizimkiler. P K K'nın sorunu nedir? P K K kırk sene önce niye başladı? Bu teröre başvurdu. Ee, Kürtlerin siyasal hakları. Peki arkadaş hangi siyasal hakkın yok? Benden daha fazla siyasal hakları var. Bizim otuz yıllık parti seçime sokulmuyor. Tamam mı? Kürtlerin her cumhurbaşkanlığı seçiminde iki bin on dörtte, iki bin on sekizde, iki bin yirmi üçte Cumhurbaşkanı adayları var. Mecliste partileri var, grupları var, söz hakları var. Kanunlar yapılırken yasamada söz sahibi. O, o Haziran iki bin on beşte ara hükümet kurulduğunda yürütmede bakanlık aldılar. Belediye başkanlıkları var. Ha, hukuksuzluk var mı? Var. Kayyumlar, hukuk, hukuksuzluk. Evet.
Evet.
Ve o sadece Kürt'e mi yapılıyor? İşte C H P'li belediyelere haciz koydular, mallarını kaldırdılar. Ekrem İmamoğlu'na yasak getirmeye çalışıyorlar bir kelimeden dolayı. Adaletsizlik, hukuksuzluk Türk Kürt ayırmıyor ki. Ankara böyle. A K P böyle çalışıyor.
Hah.
Laz mısın, Çerkez misin demiyor ki.
Aynen öyle.
O zaman, o zaman hala niye silahlı eylem yapıyorsun? İstediğin nedir?
Aynen.
Çünkü yola şey diye başladın. Söyle adını, siyasal haklarımız. Lan hangi hakkın yok hala terör uyguluyorsun? Bunu soran bir tane siyasetçi de yok. Kafa karışık.
Evet. Eee, Cem Bey, eee, söylediklerinize şimdi az sayıda izleyiciden tepki de var ama, eee, şimdi bir izleyicimiz, eee,
Tamam.
Cezeri, senin e, az önce hani Kürtler ne istiyor anlamıyoruz e, dediniz ya Cem Bey. Bir kere ben e, ne Kürt siyasetçilerin ne de diğerlerinin, Kürt Türk diye ayırmak istemiyorum ama madem öyle e, denilmesi isteniyor, e, samimi olmadıklarını yüzde yüz eminim bu konuda.
Evet.
Çünkü dediğiniz gibi hangi sorunu çözeceklerini bilmiyorlar. Bunların derdi sorun falan çözmek değil zaten eğer bir sorun varsa. Bunlar tam, tamamen siyasi istikballerini düşünüyorlar, siyasi ikballerini düşünüyorlar. Nerede, hangi koltukta daha fazla kalabiliriz, nerede bir misyon üstlenip de öne çıkabiliriz onun derdindeler. DEM Partisi'nden tutun da C H P'si, A K P'si, M H P'si hepsi aynı bence. Şimdi e, acaba halka sormuşlar mı bir kere o bölgede yaşayan halka derdiniz nedir diye? E, onlardan bir izleyicimiz e, Cezeri El-Kürdi. Nerede yaşadığını bilmiyorum ama e, Kürtsünüz herhalde.
Ha, özellik tabii.
Evet. Özerklik diyor, ana dilde eğitim diyor, ana dil diyor, vatandaşlık tanımı diyor, Batı ve Doğu arasında gelişmişlik düzeyinin eşitlenmesi. Bence en önemlisi bu. Çünkü Doğu'ya yatırım yapılmıyor. Ee, diğerlerine bakalım. Çok önemli bu dediğiniz. Özerklik. Ee, özerklik neye göre özerklik? Ne istiyorsunuz? Kendi yasalarınızı...
Özerklik nedir? Ben anladım, ben anladığımı anlatayım.
Buyurun.
Yıllardır bu pozisyonumu korurum.
Buyurun.
Ee, şimdi özerklik dediği federasyon, eyalet sistemi, yerel parlamento, işte beni rahat bırakın ben kafama göre burada takılayım.
Evet.
Oğlum, özerklik verdiğim zaman Ankara'dan vergi isteyeceksin. Senin sanayin yok. Doğru dürüst bir gelişmiş şeyin, ekonomin yok. Bölgede fakirlik diyor. Bak gelişmişlik düzeyinin beşinci maddede onu söylüyor. Ha ne olacak? Ben sana özerklik vereceğim. Bir de e, hani doğudan geliş, doğu gelişmedi diye bir de para akıtacağım oraya. Özerklik diye. E, şimdi bakın. Geçen yüzyılda ben federalizm tartıştık, özerklik dedikleri o eyalet sistemi. Dünyada federal sistemle yönetilen ülkelere bakalım. Bir, birinci kriter ne? Devasa kıta ülkeleri. Bir ucu bir okyanusta, öbür ucu öbür okyanusta. Sovyetler Birliği federaldi. Kanada federal, bir tarafı Atlantik, bir tarafı Pasifik. Amerika Birleşik Devletleri, Brezilya, e, Latin Amerika'daki devasa Avustralya. Bunlar federal ülkeler çünkü bir başkentten bir kıta kadar büyük bir ülkeyi yönetmeye imkan yoktur. Onun için eyaletlere bölmüşler. Bu şekilde yönetmeye çalışıyorlar.
İkinci kriter nedir? Kalan ülkelere bakalım. Ne var orada? Belçika, İsviçre kantonları ve Almanya federal sistem eyaletleri var. Onların gerekçeleri de işte Avrupa'da geleneksel olarak tarihi bunlar derebeylik, şövalyelik falanmış. Ondan sonra ülke kurulduğu zaman bir federal e, eyaletlerden oluşmuş. Türkiye'ye ikisi de uymuyor bunun. Üçüncü noktaya geleyim. Geçen yüzyılda tarihten silinen bütün ülkeler federal ülkelerdi. Hiçbir üniter devlet tarihten silinmedi yirminci yüzyılda. Sovyetler gitti, Yugoslavya gitti, işte Çekoslovakya gitti. Hatta hatta benim şu anda bulunduğum Kıbrıs bile iki toplumdan oluşuyordu. Rum yönetimi vardı, o vardı, bu vardı. Ha, iki tane üniter devlet oldu. Çizgi çizildi. K K T C ve Rum yönetimi. elli senedir kan dökülmüyor bir damla. Dikkat ederseniz. Onun için şimdi Batı, Batı bunu körükler. Ama şimdi Orta Doğu'daki federalizm, eyalet, özerklik Avrupa'daki özerkliğe benzemez. Çünkü biz, biz eyaletlere bölünecek olursak, aa ne güzel demokratik bilmem ne falan diye bu gaza gelirsek, bizim yapacağımız eyalet sistemi etnik veya mezhepsel bazda olacak.
Evet.
Do- doğru mu?
Evet.
Ha, bunun örneği dünyada nedir?
Doğru.
Yugoslavya'dır.
Evet.
O Yugoslavya'da bir federal sistemdi.
Net örneği.
Ne hale geldiğini gördünüz. Ee, Türkiye'de bu iş kan gölüne... Ha, yerinden yönetim. Onu mu istiyorsunuz? Tamam. Ee, hani ben buna varım. Ankara'nın ota bota karışmamasını ben de savunurum. Bazı kararların yerelden alınmasını tabii ki ben de savunurum. Ama bunu yok eyalet parlamentosu, ondan sonra ne gelir biliyor musunuz? Ayrı bayrak gelecektir.
Aynen. Gelecek de.
Ha, tamam. Ha, şimdi bu bugün Türkiye'yi yöneten yobazlar, gericiler geçen bu işe nasıl şey yaptılar?
Evet.
Kulağa hoş gelmesi lazım. Ne yaptılar? Türban, türban, başörtülü eğitim. Oradan tutturdular, oradan yürü. Demediler ki biz şeriat istiyoruz. Biz din devleti istiyoruz. Biz ülkeyi dini değerlerle yönet... O, tabii o topa girer mi? Ne yapacak? Kulağa hoş gelecek, sempati toplayacak bir şekilde talebini dile getirmesi lazım. Bak bu arkadaş güzel yazmış, açık açık yazmış. Özerklik. Olur canım. Batı size eyalet sistemi, özerklik falan iteliyorsa bu coğrafyada, Orta Doğu'da şu, bu şu demektir. Kardeş ben seni böleceğim, eninde sonunda canını okuyacağım ama ben bunu sana tatlı tatlı anlatıyorum. Bak kulağa hoş gelecek şekilde. Ne zararı var yerel parlamentonun falan filan. Onun için Özerkliği geçiniz bir kere. O, o bir tuzak. Aynı şey dincilerin işte ne olacak? Üniversite türbanla eğitim alsa ne olur? O, o şeydi. E, kullan, kullanışlı bir malzemeydi onlar için. Şimdi aynı şekilde özerklik de e, maalesef e, farklı niyetleri olanların kullandığı masum, kulağa masum gelen bir talep bence.